Hayırlısı olsun hepimiz için.
Aa.
Sizden tek ricam şarkıyı
Aha.
Çağrı dur, buna geçmeden VIP'te bir link var, onu bir açar mısın?
Bana özelden atar mısın? Ne linki o?
Hemen atıyorum. Açıklama yapmış da bir tane.
Lütfen arkadaşlar.
Okan Bayülgen
Arkadan Samet sen mi çay may alsana ya.
Aman aman.
<laughs>
Haklı, ben kendimi zaten beğenmem. Bazı işlerim iyidir. Böyle büyüdüm. Aptalca şeyler yaptım. Jahrein haklı. Ne var yani? Birkaç ilham verici iş yaparsın. Gerisi eğlenceli yanlışlıklar. <clears throat> Tamam yani de gereksiz bir açıklama olmuş yani, anladın mı? O zaman öyle bir açıklama yapıyorsan böyle bir tweet atmayacaksın. Ben kendisini iyi...
Lordum ayar vermiş.
Ben gerçekten sevdiğim ve örnek almaya çalıştığım bir isimdi yani. Öyle söyleyeyim. Hatta yani yayınlarımda bir parça Okan Bayülgen vardır belki. Zeki Kayahan Coşkun vardır, anladın mı? Belki. Ben kendi üzerime hiç alınmadım bu arada. Sadece şeye karşıyım yani. Burada kimseyi yargılamıyoruz ya.
Genellemeye.
Yargılamıyoruz abi. Kim ne yaparsa yapsın yani. Anladın mı? Bu öyle bir yargıya gerek yok diye düşünüyorum.
Siktir et ortam, kulübü aç.
İnşallah kendisi yakında Citroen Amine biner. Arabayı tekrar göstereyim.
Baktığımızda 2000
<laughs> Şu arabada kendisini görmek isterim.
Ya.
İnşallah Türkiye geldiğinde de Okan Bayülgen'le çalışırlar. <laughs> Çünkü bir ona binmedi. Ona da inşallah yakında biner. <laughs>
Başımıza iş alacaksın salak orospu çocuğu.
Lan sus gerizekalı. Ne yaptım amına koyayım?
Videoyu aç videoyu.
Dur. Geçiyorum o zaman. Herkes çayları hazır
Hadi.
Geç geç.
mı?
Hazır.
Bak Samet, yalvarıyorum. Bizi davalayacak bir yorum yapma kanka. Hatta sen hiç yorum yapma.
Dava beni kısıtlıyorsun ama ortam.
<laughs> Niye senden verim alamaz mıyız seni kısıtlarsak?
Ben bu güzellere nasıl yorum yapmayayım?
Abi dur, saçma sapan konuşma. İlla 10 numarada oynamak zorunda değilsin takımda. Sol bek kanat oyna, defans oyna amına koyayım.
Ben gidiyorum o zaman. Kerim.
Dur kanka, bu şarkıda bir dayan. Korku oyunu oynayacağız bak bugün seninle. Evet.
Aç aç.
Evet geldi.
Oha kızım neyse.
Şşş.
Oy.
Yürüdüğüm yolları baba yorgun. Hayalde yaşadık yedik vurgun.
Hayır kızım ya, bu o şarkı değil.
He tamam. Git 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 çatla. Oturduk bak biz tahta. Kıskanç pislik git patla. Mermi gibi rıtata rıtata. Git çatla. Oturduk
Rıtata. Ne demek lan rıtata?
Hayatımda rıtata diye ses çıkaran silah gördüysem apiçim.
O ratata olmasın Pokemon. Neyse konuyu dağıtma.
bak biz tahta. Kıskanç pislik git patla. Mermi gibi rıtata rıtata. Git çatla. Yapıyorum işi her gün inatla.
Si, mi, Fa diyez.
İnadım inat kızım hiç Uzatma. O minik beyninle bana dil uzatma. Bir kaşık veririm ama benim büyük pasta. Ha ha, kendime münasırım. Senin için kızım bozamam hiç şahsımı. Bence poşet olmuş, kapat şimdi ağzını. Bu ülkede yoktu ikon, bu konuda lazımım. İstersen ben yüksekten aşağı düşsem bile tüm süksem. Sana yapabilir o an için deprem. Hız önemli değil, alayınız 180. Çıkardım tavşanı şapkadan. Şaşırdım bendeki şartlara. Pompalı gibi rapim sana sıkabilir. Gerek yok şatgana. Git git çatla, oturduk bak biz tahta. Kıskanç pislik git patla. Mermi gibi rıtata rıtata. Git çatla, oturduk bak biz tahta. Kıskanç pislik git patla. Mermi gibi rıtata rıtata. Git çatla.
Hasan.
Şöyle bir şey söyleyeyim.
Evet.
Nasıl çıkarıyormuş?
Şarkı
Mermi sesi nasıl çıkartıyormuş?
Aa, kısaymış şarkı.
tam nasıl oldu biliyor musunuz bu şarkı? Nasıl bir şarkı olmuş biliyor musunuz?
Hmm.
Citroen Amin'de <laughs> açacağım bunu son ses. <laughs> O 70 kilometre boyunca bunu sardıracaksın, anladın mı? Baştan sona, baştan sona, sondan başa bir tur daha bir tur daha. Okan abimizden özür dileyelim o zaman. Sevgili Okan Bayül'den <laughs> özür diliyoruz. Ve! Lan Budur neredesin? Kızım neredesin? Yat orada. Korktum, içeri yatak odasına gitmiş. Oraya yeri var, orada yatıyor. Normalde hayatta gitmez, demek ki canı sıkıldı amına koyayım şarkıdan. <laughs> Evet. Şarkı yine kötü olmuş.
Çağrı abi bir dakika bir dakika.
<laughs> Yine kötü olmuş. Evet.
Attığımı açman lazım çabuk.
Ne o?
Canlı yayında bir olaya şahit olacağız.
İnsanlığına kurban olayım hakim bey.
İleri sar, dinle biraz şarkının girdiği yeri.
Ha?
Dinle dinle beat'i şarkıyı.
Gol!
Kıyasla sonra ikisini.
Oha!
Kız kahpe dedi beni affet, seni affetmemem gerek
Bir dakika bir dakika. Bu şöyle olur. Bekle.
Ne çalıntısı arkadaşlar? Esinlenme.
Kahpe dedi beni affet, seni affetmemem gerek kahpe. O halde Mbappe gibi Mbappe. Kız kahpe dedi.
Beni affet, seni affetmemem gerek kahpe. O halde Mbappe gibi Mbappe. Yok sana paf küf, eskidin hep küf. Kokar çektim püf.
Arkadaşlar saçmalamayın ya. Ece Ronay asla öyle bir şey yapmaz. Burası Ece Ronay'dan çalmış 10 Şubat 2021'de.
Mbappe çalmış.
Mbappe çalmış ha bu. Bu 1 Ekim 2021'de yapmış. Bu 10 Şubat 2021'de yayınlamış ama yine de burası çalmış. Bu kız kendi Instagram'larını yayınında bu şarkının tınısını verdi aslında. Şifreyi verdi yani zamanında. Bilenler biliyor. Bir sözlere değinmek istiyorum. Önce şarkıyı özümsememiz lazım. Git Çatla şarkı sözleriyle. Bunu da her yerde bulamazsınız. Yürüdüm yolları baba yorgun. Hayaldi yaşadık yedik vurgun. Hayır kızım ya. Bu o şarkı değil. He tamam. Git çatla. Oturduk bak biz tahta. Kıskanç pislik git patla. Mermi gibiyim r tahta. Git çatla. Oturduk biz tahta. Kıskanç pislik git patla. Yapıyorum işi her gün inatla. İnadım inat kızım hiç uzatma. O minik beyninle bana dil uzatma. Bir kaşık veririm ama benim büyük pasta. Ha ha kendime münasırım. Senin için kızım bozamam hiç şahsımı. Bence poşet olmuş kapat şimdi ağzını. Bu ülkede yoktu ikon. Bu konuda lazımım. Bir tane ikonumuz olmasın mı? İstersen ben yüksekten aşağı düşsem bile tüm süksem sana yapabilir o an için deprem. Hız önemli değil, alayınız 180. Çıkardım tavşanı şapkadan, şaşırdım bendeki şartlara. Pompalı gibi rapim sana sıkabilir, gerek yok şatgana.
Okan abi haklıymışsın abi.
Git çatla. Oturduk bak biz tahta. <clears throat> Evet. Değerli arkadaşlar. Uzun zaman sonra bir Ece Ronay cover ile daha beraberiz. Güzel işler yapıyor ve biz de coverlıyoruz.
Yapıyorum işi her gün inatla, inadım inat kızım uzatma. O minik beyninle bana dil uzatma. Kendime münasırım senin için kızım, bozamam hiç şahsımı. Bence poşet olmuş, kapat şimdi ağzını. Bu ülkede yoktu ikon, bu konuda lazımım lazımım. Git çatla, oturduk bak biz tahta, kıskanç pislik git patla. Mermi gibiyim, git çatla, oturduk bak biz tahta, kıskanç pislik git patla. Git çatla, git çatla, oturduk biz o tahta. Of çatla, oturduk. Yapıyorum işi her gün inatla, inadım inat kızım, hiç uzatma. O minik beyninle bana dil uzatma. Bir kaşık veririm ama benim büyük pasta. Git çatla, oturduk bak biz tahta, kıskanç pislik git patla. Mermi gibiyim, git çatla, oturduk bak biz tahta, kıskanç pislik git patla. Mermi gibiyim, git çatla. Git çatla, oturduk bak biz tahta, kıskanç pislik git patla. Mermi gibiyim rıttata tata tata. Git çatla, git çatla ve de patla patla. Git çatla, oturduk bak biz bu tahta, mermi gibiyim.
Git çatla, oturduk bak biz tahta, kıskanç pislik git patla, mermi gibiyim. Git çatla, oturduk bak biz tahta, kıskanç pislik git patla, mermi gibiyim. <laughs> Nasıl? <laughs> Oh, bu şarkıyla bana nasıl sigara yaktırdın amına koyayım seni. <laughs> Kanka. Şarkı iyi.
Çok iyi.
Şarkı iyi.
Sen bu boku yiyorsun abi.
Şarkı iyi. Nasıl oldu?
Renk kattın diyebiliriz ya hocam.
Ya alternatifleri denenmeli ya bu tarz eserlerin. Hatta bunun hani direkt şeyi de yapılmalı yani. Just cover bekliyorum yani ben Sena ve ekibinden. Paptırcem'den de <laughs> aynı şarkının bir just cover'ını bekliyorum. <laughs> Evet. Yani şöyle şarkı yorumlarına geçmeyelim bence. Çünkü şarkı herhalde bir yorumunuz olamaz yani bu kadar profesyonel ve kusursuz bir şarkı da kalkıp da oturduğunuz yerden yorum yapacak haliniz yok yani, benim düşüncem bu şekilde.
Mbappe'ye mi?
Yok buna yani.
Ne demeye çalışıyorum Batuhan abi öyle bir şey yani.
Şarkı süper olmuş.
Ya bir şey diyemem. Gayet güzel şarkı canım.
Ben bir sosyal medya kullanıcısı olarak üstüme düşeni yapıyorum. <laughs> Anladın mı? Şarkı çok güzel olmuş ama. İnşallah çeşitli versiyonları da en kısa zamanda, bak en kısa zamanda yenileri de inşallah gelir. Torunlara, torbalara gider. Bu arada işin şakası bir tarafa. Cover yapmayı seviyorum yani. Ece Ronay'ın şarkılarını coverlamayı seviyorum abi. İkinci cover'ımız oldu. Bir şarkı da yapsın onu da coverlayacağım. Hatta onu yayından önce böyle bir bakacağım. Biraz daha böyle profesyonel bir cover yapacağım. Alper 3 lira göndermiş.
Çağrı abi Aslı'nın yoruma baksana.
Evet. Aslı'nın yorum. Herkes kişi başı 100 yorum yapsa trendlere gireriz. Hadi ERFC. Gösterelim gücümüzü. <laughs>
Çok bir şey de istememiş.
Gücümüzü gösterelim. Bence de o gün bugün çünkü artık. Yani bu ERFC'nin gücünü bir türlü göremedik. Artık görmemiz de lazım. Yani bu videonun trendlerde olması lazım. Gücünün tam anlamıyla kontrolünün onlarda olduğunu hissetmek adına. <laughs> Alper İşlergen'e Çağrı abi merhaba. Ev arkadaşı edinmek konusunda minnacık bile bir düşüncem varsa bir kahve içelim lütfen. Beni seveceğine eminim. Gelecekten beklentilerimiz benzer olduğunu ve birbirimize destek olabileceğimizi düşünüyorum çaylar. Alper'cim gelecekten beklentimiz dediğim ben 30 yaşındayım kanka. 31 oldum. Ben hani şöyle söyleyeyim.
<chuckles>
Aynı beklentiler olma. Yani 40'ta bana peygamberlik geldi geldi gelmedi anladın mı? Hani tek beklentim o kaldı yani şu an. Başka bir beklentim yok hayattan. Hani senin daha yaşın genç çünkü. Sen daha gidersin yani diye düşünüyorum. Aynı beklentiler olduğundan hiç emin değilim yani aynı beklentilerde olduğumuzu. <laughs> Anladın mı? Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Allah affetsin, tövbeler olsun. Yani mecazi anlamda diyorum. Hani yapacak bir şeyim kalmadı öyle derlerdi ya büyüklerimiz.
Ya bu kelimeyi bir yerden duymuş, tamam mı? Bunu da kullandı işte yani.
Büyüklerimiz derdi ya. Allah'ım ben gülmedim bu güldürdü mü? Yo Yener. Allah'ım Yener. <laughs> Çete random attı. <laughs> O attı yani ben söyleyeyim. Hiç Yener beni hiç karıştırma kanka. Gülmeyebilirdin. Biraz iradeli durabilirdin. <laughs> Tövbe estağfurullah. Evet. Kapattık. Mbappe'yi kapattık. TikTok'u kapattık. Kenan İmirzalıoğlu'nun şey...
Çağrı abi.
Efendim Hasan.